Birinci soru. Yontma taş devrinde avcılık ve toplayıcılıkla hayatlarını devam ettiren insanlar cilalı taş devrinde hayvanlarını evcilleştirip tarımsal faaliyetlere başlayarak yerleşik hayata geçmişlerdir. Yerleşim yeri seçiminde iklim koşulları, su kaynakları ve verimli topraklar etkili olmuştur. Bununla birlikte insanlar ihtiyaç fazlası ürünlerini satabilmek amacıyla ulaşım yolları güzergahlarını ve doğal limanlara yakın yerleri de yerleşim yeri olarak tercih etmişlerdir. Buna göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? bir. Tüketici toplumdan üretici topluma geçilmiştir. Evet, bu yorum yapılır arkadaşlar. Çünkü tarıma başlanmış, demek ki üretmeye başlamışlar. iki. Ekonomik faaliyetler yerleşim yeri tercihinde etkili olmuştur. Evet, bu da söylenebilir. üç. Beşeri faktörler yerleşmeyi doğal faktörlerden daha fazla etkilemiştir. Bu yanlış arkadaşlar. Tam tersi. Doğal faktörler beşeri faktörlerden daha çok etkili olmuştur. Bu çıkarımlardan bir ve ikiyi söyleyebiliriz. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru. Yerleşmeyi etkileyen doğal ve beşeri faktörlerden hangileri yer değiştirirse tablo doğru sınıflandırılmış olur? Evet, doğal faktörler. Sanayi bakımından gelişmiş yerler nüfusun fazla olduğu yerlerdir. E şimdi sanayi beşeri bir unsur, doğal değil. Bunun bu tarafa geçmesi lazım arkadaşlar. iki. Su kaynakları bakımından zengin olan yerlerde nüfus yoğunluğu fazladır. Bu doğru. üç. Yağışın az olduğu kurak alanda nüfus yoğunluğu azdır. Bu da doğrudur. Şimdi beşeri faktörlere bakalım. Sanayi tesislerin çok olduğu yerler sık nüfus özelliği gösterir. Doğru. B şıkkı. İşlek yolların kavşağında bulunan yerlerin nüfus yoğunluğu fazladır. Evet, bu da doğru. C şıkkı. Yer şekillerinin sade, yükseltinin az olduğu yerlerde nüfus daha yoğundur denmiş. Şimdi yer şekilleri bu doğal faktör, beşeri faktör değil. Dolayısıyla C'nin de diğer tarafa gitmesi lazım. Burada bir ile C yer değiştirmelidir. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. İnsanlar yaşadıkları yerleri seçerken bazı özellikleri de dikkate alırlar. Aşağıda verilen yerleşmeyi etkileyen faktörlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? A şıkkı su kaynakları, bu doğal unsur. B şıkkı iklim şartları, bu da doğal unsur. C şıkkı sanayi faaliyetleri, bu beşeri unsur. D şıkkı bitki örtüsü, bu da doğal unsur. Arkadaşlar C diğerlerinden farklı olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. dört. Bulunduğumuz yer engebeli ve dağlıktır. Tarıma elverişli alan yoktur. Bu yüzden bölge insanı iş bulabileceği bölgelere göç eder. Şeklinde açıklama yapılan biri yerleşmeyi etkileyen faktörlerden hangisine vurgu yapmıştır? Bakın ne diyor? Yer engebeli ve dağlıktır. Tarıma elverişli alan yoktur. Bu yeryüzü şekilleriyle alakalıdır. Doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru. Birleşik Arap Emirlikleri Federasyonu'nun bir şehri olan Dubai, önceleri küçük bir balıkçı ve liman kasabası iken Bölgede petrolün bulunmasıyla birlikte gelişip büyümeye başlamıştır. Büyüyen ekonomisiyle birlikte artan bankacılık hizmetleri, inşaat projeleri, gökdelenleri, lüks otelleri ve alışveriş merkezleri ile dünyanın cazibe merkezlerinden biri haline gelmiştir. Ülkenin en fazla nüfusuna sahip olan bu şehre birçok yabancı yatırımcı gelmekte ve buradaki şirketlerde çalışmaktadır. Bu durum farklı milletlerden yatırımcıların ve çalışanların ülkeye yerleşmesine sebep olmuştur. Buna göre Dubai ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Yeraltı kaynaklarının çıkarılması şehrin gelişmesinde etkili olmuştur. Evet, petrol yeraltı kaynağıdır arkadaşlar. Bu söylenebilir. iki. Ülke nüfusunun çoğunluğu farklı milletlerden oluşmuştur. Evet. Evet, bu ifade söylenemez. Çünkü ülke nüfusunun çoğunluğu denmiş bakın. Tamam, ülkede farklı milletlerden insanlar var fakat çoğunluğu bu farklı milletlerden oluşuyor anlamında değildir. Bunu söyleyemeyiz. üç. İş imkanlarının fazlalığı dışarıdan gelen göçleri artırmıştır. Evet, bir ve üç çıkarımlarına ulaşılabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı soru. Yerleşme üzerinde doğal ve beşeri faktörler etkilidir. Bu faktörlere bağlı olarak bazı yerlerde nüfus yoğunlukları artarken bazı yerlerde de azalır. Aşağıdaki yerlerden hangisinde nüfusun az ya da fazla olması diğerlerinden farklı bir nedene bağlı olarak verilmiştir? A şıkkı. Çöl bölgelerinde ve kurak alanlarda nüfusun seyrek olması. Evet. Bu e, doğal unsurdur. B şıkkı. Su kaynaklarının fazla olduğu yerlerde nüfusun fazla olması. Bu da doğal unsurdur. C şıkkı. Engebeli ve yükseltinin fazla olduğu yerlerde nüfusun az olması. Bu da doğal unsur. D şıkkı. Madencilik faaliyetlerinin yapıldığı yerlerde nüfusun fazla olması. Bakın burada beşeri bir unsur var. Madencilik faaliyetleri. Dolayısıyla bu diğerlerinden farklıdır. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Aşağıdaki grafikte iki bin yedi iki bin yirmi bir yıllarındaki Türkiye nüfusu ve nüfus artış hızı verilmiştir. Grafikteki verilere göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Evet, bir. Türkiye nüfusu sürekli artmıştır. Bakın grafik yukarıya doğru olduğu için arkadaşlar bu doğrudur. iki. Nüfusun en az olduğu yıl iki bin yirmi yılıdır denmiş. Hayır, bu yanlış. Ee, burada nüfus artış hızının en az olduğu yıl denebilirdi ya da nüfus artış sayısı en az iki bin yirmide olmuştur denebilirdi. üç. Nüfus artış hızının en fazla olduğu e, yıl iki bin ondur denmiş. Bakalım en fazla iki bin on. Evet. Bakın bu da söylenebilir. bir ve üç çıkarımları yapılabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Sekizinci soru. Türkiye'de nüfus dağılışını etkileyen en önemli beşeri faktörlerden biri sanayileşmedir. Nüfusumuzun önemli bir kısmı sanayinin gelişmiş olduğu yerlerde toplanmıştır. Aşağıdaki şehirlerden hangisi buna örnek olarak gösterilemez? A şıkkı İzmit, B şıkkı Bursa, C şıkkı Adana, D şıkkı Ardahan. Evet. Ardahan'da sanayiden dolayı bir nüfus yoğunluğu yoktur. Bu söylenemez. Doğru cevap D şıkkıdır.
Dokuzuncu soru. Nüfus sayımları bir önceki toplam nüfusu belirlemek ve nüfus özellikleri ile ilgili bilgi edinmek için yapılır. Ayrıca devlet elde edilen verilere göre yapacağı yatırımlar konusunda planlama yapar. Aşağıdakilerden hangisi nüfus sayımı sonucu elde edilen bilgilerden biri değildir? A şıkkı kırken nüfus oranı. Evet, bu elde edilen bir bilgidir. B şıkkı nüfusun okuryazarlık oranı. Evet, bu da gene nüfus sayımı sonucu elde edilen bilgilerden biridir. C şıkkı nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı. Bu da aynı şekilde elde edilen bilgilerdendir. D şıkkı nüfusun yaşadığı bölgedeki işsizliğin sebepleri. Bakın bu işsizliğin sebepleri nüfus sayımı sonucu elde edilen bilgilerden biri olamaz. D şıkkı doğru cevaptır. onuncu soru. Aşağıdaki grafiklerde Türkiye'de çalışan nüfusun iş kollarına dağılımı yüzdelik dilimler halinde verilmiştir. Evet, verilen grafiklere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Hizmet ve tarım sektöründe çalışanların oranı azalmıştır. Şimdi bakalım, hizmet sektöründe elli beş virgül dokuz iken elli beş virgül üç, evet azalmış. Tarıma bakalım şimdi. Tarım on yedi virgül yedi iken on yedi virgül iki, evet bu da azalmış. Bu ifade doğrudur. iki. İnşaat ve sanayi sektöründe çalışanların oranında artış yaşanmıştır. İnşaat beş virgül sekiz iken altı virgül iki, evet artış var. Sanayi yirmi virgül beş iken yirmi bir virgül üç, burada da artış var. Buna da ulaşılabilir. üç. Her iki grafikte de hizmet sektöründe çalışanların oranı diğer sektörlerin toplam çalışan oranından fazladır. Bu da doğrudur. Bakın iki bin yirmide en fazla hizmet sektörü, iki bin yirmi birde de en fazla hizmet sektörü. Evet, bu yargılarından üçüne de ulaşabiliriz. Doğru cevap D şıkkıdır. on birinci soru. Türkiye'de nüfusun dağılışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı. Kıyı kesimlerinde nüfus yoğundur. Evet, bu söylenebilir. B şıkkı. Akarsu vadilerinde nüfus fazladır. Bu da söylenebilir. C şıkkı. İklimin ılıman olduğu yerlerde nüfus azdır. Bu yanlış arkadaşlar. İklimin karasal olduğu e, doğuda, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da nüfus azdır arkadaşlar. Ilıman olan yerlerde nüfus fazla olur. Bunu söyleyemeyiz. D şıkkı. Dağlık ve engebeli alanlarda nüfus seyrektir. Evet, bu da doğrudur. on ikinci soru. Aşağıdaki tabloda Türkiye'nin iki bin on yedi iki bin yirmi bir yıllarına ait kadın, erkek ve toplam nüfusları verilmiştir. Bu tabloya göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? bir. Kadın ve erkek nüfusu her yıl düzenli olarak artış göstermiştir. Bakalım. Kadın nüfusu her yıl artmış. Erkek nüfusu da her yıl artmış. Bu ifade doğrudur. ikiye bakalım şimdi. Her yıl erkek nüfusu kadın nüfusundan fazla olmuştur. Evet, bakalım her yıl bu doğru mu? Evet, bu da doğru arkadaşlar. Her yıl erkek nüfusu kadın nüfusundan fazla olmuş. Üçüncü ifade, ülke nüfusunda en fazla artış iki bin yirmi yılında olmuştur diyor. Bu ifade yanlıştır. En fazla artış iki bin yirmi yılında değil de iki bin on sekiz yılında olmuş. Dolayısıyla bir ve iki çıkarımları yapılabilir. Doğru cevap A şıkkıdır.